Solgun kederlerimde cehennemde yansın bu dilim. Bir yemin ettim ki dönemem.
Ama benim aletler.
Şş, bakar mısın? Susar mısın? Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sevdanın yolları bana kurşunlar. Şimdi beraber.
Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi hak demedin? Hiç mi hakkım yok? Bir ara, bir sor Allah aşkına. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları bana kurşunlar.
Allah
O eline sağlık. Bravo. Ağzına sağlık.
Eline sağlık. Hadi durma zafer senin.
Tutla bu
Yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin.
Beni kaybetme. Beni
Elleme. Bunu şarkı çekme lütfen. Oh be, kendimize geldik be.
Yürü be.
Olmasa mektup
Yazdıkların olmasa kim inanır senle ayrıldığımıza?
Anma unutulur. Kalp ağrısı zamanla her şeyi unutarak yaşanır sanma. Neydi bir ara
Tutan şey ikimizi birleştiren neydi? Ellerimizi.
En güzel yerleri de buraları.
Bırak bana anlatma,
İmkansız sevgimizi.
Sevmek birçok
şeydi.
Yarım kalan Almak.
Soda.
Gecenin son şarkısını, son şarkısını, gecenin son şarkısını lütfen e, Yasin, Emre Bey'i e, buraya
Canım hepsini ama. Tamam.
Sahneye davet ediyoruz.
sahneye davet ediyorum. Bunu da açayım ya çünkü öbürü elimi acıtıyor birazcık. Şöyle yan yana durup ve resital havasında yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Sen şu tarafa geçersen arkadaşım. Aynı zamanda yönetmenim de. Yazan, çizen, yönetmen.
Bek bekleme yapma, bekleme yapma.
Ay, hafiften dokunur şöyle. Şey yapalım.
Kim söylüyordu lan?
Sen ama istiyorsan sen kanı, ben kanı söyleyebileyim, sen niye söyleyebilirsin?
Kafam iyi oldu.
Bence becerebilirsin.
Bu hiç hoş olmuyor. Videoyu çekiyor. Fotoğraf çek lan.
Evet, bu şarkının videosu olmaz.
Ses lazım değil. Şey dokunsaydın.
Evet. Hangisini söyleyeceğim ben?
Bir şey mi?
Kötü bir şey tabii.
Sevmeden
Hanım inci, hanım inci.
Burada bir şey söylemeye gelmiyor. Sen mi yedin yoksa o küçük elmayı?
Söylemek
<laughs> Sen söyledin. Niye biliyorum?
fark etmez ya.
Tamam, o zaman ince söyle.
İnce Bir tane elma almıştım ki.
Hazır. Üç.
Ama eğri koydum.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Sende vardı değil mi?
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Neden sarardın soldun da sevdaya mı uğradın? Neden sarardın soldun da sevdaya mı uğradın?
Üç telefon
Duruyor değil.
Patlıyor mu? Bozuluyor mu? Ne yapıyor?
Bir de duruyor sadece.
Abi o sanki kapkaranlık ya.
Açıkça kullanıyorum o yüzden.
Yola yolladım seni de yollar yormasın seni.
Bazı değişiyor, bazı değişiyor.
Yola yolladım seni de yollar yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Abi doğru çekiyorsun. Dekoltemi çekme yalnız öldürürüm. <laughs>
Çek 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 kadar.
Hızır elinden
Çekme.
Açarsan o kadar.
Alın şunu başım.
tutsun da bana yollasın seni.
Güzel. Avaroy.
Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Tokat'tan mı geliyorsun da kız sen namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun? Haydi gidelim.
Bravo.
Molto belli.
Bravo. Oh, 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 molto bene, molto bene.
Bırak bana çok var.